Fenerbahçe'de on numara arayışının devam ettiğini söylemiştik. Moruinho'nun Talisca ve Dybala'ya ilgisinin olduğunu da söyledik. Bir önceki videomuzda Dybala'yı incelemiştik. Şimdi sırada Talisca var. Türkişi Sports YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe ile adı çok kez anılan Talisca'nın kim olduğuna bakacağız. yüz yirmi saniyede Talisca videosuna geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. bir Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Brezilya'da doğan Talisca kariyerine Bahia'da başladı ve ardından Benfica'ya transfer olup Avrupa sahnesine adım attı. iki bin on altıda Beşiktaş'a kiralık geldi ve burada yıldızlaştı. İki sezonda Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansla taraftarların gönlünde taht kurdu. Beşiktaş formasıyla seksen maçta otuz yedi gol atarak dikkatleri üzerine çekti. Talisca uzun boyu, güçlü sol ayağı ve ceza sahası dışından attığı şutlarla tanınıyor. Özellikle frikikleri ve uzaktan golleriyle fark yaratıyor. iki bin on sekizde Çin'e transfer olup Guangzhou'da oynadı. Burada da başarılı bir performans sergiledi ve adından söz ettirdi. iki bin yirmi birde Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımına transfer oldu ve burada Cristiano Ronaldo gibi yıldızlarla aynı takımda yer aldı. Al Nassr formasıyla yüz sekiz maçta tam yetmiş yedi gol attı. Sol ayaklı yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri on üç milyon euro iken ulaşabildiği en yüksek piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro. Özetle otuz yaşındaki Talisca hücum hattında yaratıcı, şut tehdidi yüksek, teknik bir orta saha oyuncusu. Toplamda üç yüz doksan sekiz maçta yüz seksen beş gol kaydeden Talisca, futbol severlerin aklında kalan özel bir oyuncu. Talisca hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Moruinho'nun yerinde olsaydınız Talisca'yı mı yoksa Dybala'yı mı tercih ederdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.